Monaroza Siyah güller Ak güller Geyvenin gülleri ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş merhamet ister Ah senin yüzünden kana batacak Monaroza Siyah güller Ak güller Ulur aya karşı kirli çakallar Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa Monaroza Bugün bende bir hal var Yağmur İğri ir düşer toprağa... Ulur aya karşı kirli çakallar... Açma pencereni... Perdeleri çek... Monaroza... Seni görmemeliyim... Bir bakışın ölmem için yetecek... Anla Monaroza... Anla ben bir deliyim... Açma pencereni... Perdeleri çek... Zeytin ağaçları... Söğüt gölgesi... Bende çıkar güneş aydınlığa bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi seni hatırlatıyor her zaman bana. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar. Işıksız ruhumu sallarda durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin Ellerim ve parmakların Bir nar çiçeğini eziyor gibi Ellerinden belli oluyor bir kadın Denizin dibinde geziyor gibi Ellerin Ellerin ve parmakların Zaman ne de çabuk geçiyor ona. Saat 12'dir söndü lambalar Uyu da turnalar girsin rüyana Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar Zaman ne de çabuk geçiyor ona. Akşamları gelir incir kuşları Konar bahçenin incirlerine Kiminin rengi ak Kimisi sarı Ah Beni vursalar bir kuş yerine Akşamları gelir incir kuşları Ki ben Mona Rosa, Bulurum seni İncir kuşlarının bakışlarında Hayatla doldurur bu boş yelkeni O masum bakışlar su kenarında ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Artık, artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün, bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler o kokulu ten, cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir, bir gülümse sen, bir tüy ki kapalı gece ve güne. Altın bilezikler, o kokulu ten, monarosa, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadık kırık kuş merhamet ister. Ah. Senin yüzünden kana batacak. Roza siyah güller, ak güller. Yakamoz. Dün gece sen uyurken ismini fısıldadım ve hayvanların korkunç. Öykülerini anlattım. Dün gece sen uyurken çiçeklere su verdim ve insanların korkunç öykülerini anlattım onlara. Dün gece sen uyurken. Yüreğim bir yıldız gibi bağlandı sana İşte bu yüzden, sırf bu yüzden Yeni bir isim verdim sana bir yıldız gibi bağlandı sana İşte bu yüzden Sırf bu yüzden Beni bir isim verdim sana Destina Sen öyle umarsız Uyusan da bir köşede İşte bu yüzden sırf bu yüzden işte Yaşamdan çok ölüme yakın olduğun için Seni bu denli yıktıkları için Yaşamımın gizini vereceğim sana Destinat